Merhaba güzel arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir güne beraber başlayabildiğimiz için çok mutluyum. Bugünkü videomda size misafirlerim gelmeden önce neler yaptım, onları göstereceğim son hazırlıklar olarak. İçinde çok yeni, çok değişik herhangi bir şey yok belki ama rutin bir günümü paylaştığım anlarım var. Umarım beğenerek izlersiniz. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bulaşık makinesini akşamları çalıştırarak yattığım için her güne genelde makine boşaltarak başlıyorum. O benim artık günlük aktivitem oldu, sabah aktivitem oldu. Bu çekmeceleri düzeltmeyi iyi ki aradan çıkarmışım. Gönlüm içim o kadar rahat ki sırada lavabo altı var. Birazdan da lavabo altını temizleyeceğim. Orası da yine bayağı kirlenmiş. Ama önce kendime bir kahve suyu koyuyorum ve limonlu suyumu içiyorum her sabah içtiğim gibi. Bir önceki gün ani bir kararla denize gittiğimiz için ben mutfakta çok vakit geçiremedim. Pek hazırlık yapamadım. Ama zaten çok kolaydı. Bu bisküvili tatlıyı yapacaktım. Hani çocuklar genelde sevdiği için yerler diye. O yüzden sabah aradan çıkardım. Sonra da zaten kahvaltı hazırlıkları olacaktı. Onlar da hep sıcak şeyler olduğu için yine sabah hazırlamam gerekecekti. Benim için bir sorun olmadı bu şekilde. Kremalı bisküvili pastanın normalde ben kremasına bazen işte un ve yumurta işte o şekilde bir krema da hazırlıyorum. Ama benim asıl sevdiğim sadece pirinç unuyla olan. Pirinç unu, şeker, süt koyuyorum. Üçünü pişiriyorum ve kakao koyuyorum. O şekilde bir krema hazırlıyorum. Bununla bence çok daha hafif ve çok lezzetli oluyor. Bir paket bisküviden bir borcam tatlı çıkıyor. İki katlı yapıyorum. Kremasını da bol koyuyorum. Böylelikle herkes bayıla bayıla yiyor. Normalde ben de çok seviyorum. En sevdiğim tatlıdır bu. Ama tabii ki tadına bile bakmadım. Dün kuzenlerimle de aynı şeyi konuştuk. Benim şöyle bir özelliğim var. Tadı çok güzel olan bir şeyin tadına hiç bakmamayı tercih ediyorum. Çünkü tadına biraz baktıktan sonra devamını canım çok istiyor ve orada kendimle bir savaşa giriyorum. Ama hiç tadına bakmadığımda ben zaten onun tadını birazcık unutmuş oluyorum. Dolayısıyla hiç tadına bakmamak böyle bir durumda çok daha kolay oluyor.
Ve misafir öncesi tabii ki çaydanlıklarım pırıl pırıl olmalıydı. Yani gelen misafirlerim aslında böyle çok hani böyle şeylere dikkat eden insanlar değiller. Onlar da benim gibiler. Yani bizdenler. Ben bunları özel olarak hani daha resmi bir misafir için hazırlamıyorum ama bunlar benim içimin rahat edeceği küçük detaylar. Ben kendim de zaten hep çayı temiz çaydanlıkta içmeyi seviyorum. Böyle günlük yıkanmış çaydanlıkta içmeyi seviyorum. O yüzden bana cifle çaydanlık parlatmak düşüyordu bu sabah için. Ve zevkle yaptım yine. Aklıma da gelmişken geçen gün mutfakta yaktığım tencerem annemin son hamlesiyle <laughs> tekrardan hayata döndü. Artık tencerem kullanılabilir durumda. Hiçbir sorun kalmamış. Annem onu çitilemiş. Siz de böyle birkaç yöntem söylemiştiniz. Yorumları da okumuş zaten. O yüzden tencerem için mutluyum. Giden termoslar için üzgünüm. Ve şimdi de lavabo altını temizleyeceğim tekrar. Ben ev turu videosu sözü vermiştim size. Onu hala unutmadım. Defterimde duruyor. Ama hani çocuklarla çok zor olacağı için şimdiye kadar böyle uygun da bir ortamı yakalayıp videoyu çekememiştim. İnşallah böyle ben evi değiştirmeye başlamadan önce, böyle <laughs> kendi çapımda tadilat yapmadan önce bir ev turu videosu çekeceğim. Böyle bir sürü detayları göstereceğim. Hani bahçesini merak ediyordunuz. Annemle nasıl altlı üstlüyüz ama ikimiz de birinci katız. Hani bunları merak ediyordunuz. Bunların hepsini göstereceğim bir video olacak. Çocuklar okula gittikten sonra inşallah. Bir de geçen gün gelen bir yorum hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Böyle biraz içimi dökeceğim. Eleştiri değildi aslında. Hani yine beni seven iyi niyetli bir yorumdu. Onda bir problem yok. Demişti ki hani sen sürekli planlar yapıyorsun. Evet ama hiç planlarında hani Allah izin verirse ya da Allah'ın adıyla ilgili bir şey söylemiyorsun. Hani yarına çıkacağımızın garantisi yok gibi bir şeydi. Hani özetinde birazcık daha uzundu. Ve onu birden böyle 18 kişiydi en son ya da 20 kişi beğenince benim açıklama yapmam gerektiğini düşündüm onunla ilgili. Muhtemelen aramıza sonradan katılmış bir arkadaşımız olabilir. Beni yeteri kadar tanımamış olabilir. Ya da gerçekten hani benim söylemim ona yeterli gelmemiş olabilir. Ama beni bilenler biliyor. Ben zaten gerçekten bu hisleri, Allah sevgisini kalbimde çok yoğun yaşayan biriyim. Ve her planımı zaten ona göre yapıyorum.
Dilime çok gelmiyorsa da bu belki yetiştirilme tarzımla alakalı olabilir ama kesinlikle öyle değil. Tabii ki her şey Allah'ın izniyle, Allah'ın takdiriyle, yani o ne derse zaten o olur. Ama biz hani kullar, biz insanoğlu da kendi çapımızda hayatımızı düzene sokmaya çalışıyoruz. Kendimiz için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kalbimizde Allah sevgisi ama kendi hayatımızda da belli planlarımızla bir şeyleri yoluna sokmaya çalışıyoruz. Benim çabam da bu şekilde aslında. Öyle, çok da uzatmak istemiyorum. Sadece bunları söylemek istedim. Ve evim sonunda tamamen hazırdı ve böyle bir içimi rahatlatan görüntüyü sizinle paylaşmak istedim. Ortalıkta hiç ıvır zıvırın kalmadığı, her yerin böyle derli toplu olduğu, kendi çapında temiz olduğu. Tabii ki detaylarda bir sürü işim olabilirdi ama onlar çok problem değildi şu an için. Çocuklu bir anne için. Evin bu şekilde olması bile beni çok mutlu etmişti herkes gelmeden önce. Kızlarım da o kadar heyecanlı yatmışlardı ki akşamdan yarın Doruk gelecek, kuzenim gelecek, işte Çınar gelecek diye. O yüzden sabahı heyecanla bekliyorlardı. Ben de hazır vaktim varken kendime bir keyif çayı yapayım dedim. Bir bitki çayı alıp bahçeye çıkıp bahçede içecektim. O arada kuruyan bulaşıkları da kaldırıp tezgahı tamamen boşalttığımda her şey daha tamam oluyor. Muslukta bir sorun var. Evet, siz bana onu söylediniz. Ufak ufak arada damlatıyor ama zaten sanırım yerinde de bir sorun var. Çünkü çok fazla akıtıyor tezgahı. O yüzden ben sürekli tezgah silmek durumunda kalıyorum. O konuyu da çözeceğiz babamla. Babamın böyle eşsiz emekli tamir bilgileri sayesinde inşallah o konuyu çözeceğim. Mahallemizde böyle köpek sürüleri geziyor. Ben çok hayvansever bir insanım. Gerçekten hani yolda köpek gördüğümde seven bir insanım ama bu şekilde sürü halinde gezmeleri beni çok ürkütüyor ve geçen gün bir tane köpeğin ağzında yavru bir kedi gördüm. Yeni doğmuştu, birazcık daha büyüktü. Çok üzücüydü ve onu yani üzülerek söylüyorum, kusuruma bakmayın, yiyordu. Yani ben ilk defa hayatımda bir köpeğin kedi yediğini gördüm. Tavuk yiyorlar, tavuk peşindeler. Bilmiyorum, bunlar çok üzücü. Doğanın kanunu da olsa gözümle şahit olmak beni çok yıprattı. O arada da eşim kalkmıştı, onun kahvaltı saatiydi. Onun kahvaltısını hazırlayacaktım.
Misafirlerim yoldan geleceği için hani çok eminim çay onlara iyi gelecekti. O yüzden ben çoktan çayı demlemiştim zaten. Geldiklerinde hani kahvaltı öncesi birer çay ikram ederim yorgunlukları geçsin diye. O arada geldiler ve bizim kahvaltı soframız. Bir videonun daha yine çok çabuk sonuna gelmişiz. Bizim günümüz kahvaltıyla başladı. Sonra çocuklar böyle birden bir araya gelip oyunlar oynamaya başladılar. Öyle güzel anlaştılar ki yani hiç anne demediler. Çok rahat ettik. Biz de hani gün içinde sohbet ettik. Sonra öğleden sonra çok sıcaktı. Denize getirdik çocukları. Hep beraber her zaman gittiğimiz yere gittik. Orada da yine denize girdiler, kumda oynadılar. Dolu dolu bir gün geçti. Akşam herkes yorgundu. Erkenden yattık ve bugün yeni bir gün başladı. Bakalım bugün neler olacak. Öyle vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.